Mutlu yıllar.
Bana bak dağıtma, çok içme tamam mı? Adam gibi gel.
Tamam. Sıkıldın mı sen tek başına?
Aman yok, ben gayet memnunum halimden. Hüsük yanımda süzülmüyor en azından, o bile yeter.
İyi hadi çok öptüm.
Bana bak dediklerimi unutma.
Annemin herkese selam var.
Aleykümselam.
Yoruldum yoruldum.
Babanı aradın mı? Al aşkım.
Kızım sen mahsus mu yapıyorsun?
Ne gıcık bir tip ya bu.
Neyi?
Sen mahsus mu yapıyorsun?
Neyi? Garip bir insan ama.
Saçlarını mı değiştirdin sen? Evet. Niye? Eski hali de güzeldi. Ne bileyim esti öyle. Sevgilinden mi ayrıldın yakın zamanda? Hayır. Sevgilim yok.
Millet! Beni dinleyin. Şimdi oyun oynuyoruz, tamam mı?
Ne oynuyoruz? Hello. Güzel.
Şimdi içinde isimlerimiz var. Çekiyoruz, tahmin oyunu bu. Karşındakine soru soruyorsun. Bilemezse içiyor. Nasıl?
Nasıl yani şimdi soru mu soracağız?
Evet, mesela çektim bir tane. Ne? Demet. Demet.
Karadenizli misin?
İç.
İç oğlum Ercan. Şimdi sen ona sor.
Akrep burcu musun?
İç.
Mm-mm. Aa. E şimdi konuştuk. Cemre?
Benim Gülten Hanım.
Hüsük. Aman. Hüseyin Bey?
Açar mısınız? Bir şey soracağım.
Ay de ben müsait değilim ki şimdi. Hay Allah ya Rabbi.
Buyurun.
Kusura bakmayın. Rahatsız ediyorum ama bir şey öğrenmem gerekiyor. Son günlerde birdenbire değişti tavırlarınız.
Anlayamadım.
Yani daha açık açık sorayım. Handan Hanım o gün sizin canınızı sıktı diye mi benden kaçıyorsunuz?
Sizden mi kaçıyorum? <laughs> Ay nereden çıkarıyorsunuz yani? Niye kaçayım sizden? Hem niye kaçayım?
Yani o gün o kadın bir şeyler ima etti diye dostluğumuz bozulacaksa
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz beni neyle suçluyorsunuz? Niye dostluğumuz bozulacakmış? Biz bu akşam sizde yemekte değil miydik? Hı? Yılbaşı yemeğini biz birlikte yemedik mi? Hayır ben anlayamadım şimdi. Niye böyle bir düşünce geçti ki sizden?
apar topar kalktınız.
Uykum geldi.
Yani o zaman tamam ama başkalarının lafını önemseyerek hareket ediyorsanız üzülürüm.
Öyle bir şey yok. Ama ayrıca da insanların lafını da önemseyebilirim Hüseyin Bey. Çünkü ben bir kız çocuğu yetiştiriyorum. yirmi yıldır yalnız yetiştiriyorum. Bugüne kadar kimse ağzını açıp bir laf edemedi bana. Bundan sonra da etmeyecek.
Haklısınız. Ama güzel bir dostluk heba olsun istemem.
Ben de koskoca bir imaj heba olsun istemem. Yani gecenin bu vakti gelmişsiniz kapıma. Ben bu hallerde kapılara çıkmışım. Dul bir erkek, dul bir kadın olarak. Yani tam da yılbaşı gecesi. Yani hoş değil. Lütfen.
Haklısınız. Kusura bakmayın. Affedin. Biraz da içkinin cesaretiyle. Belki yarın çok pişman olacağım ama benim bildiklerimi siz de bilin istiyorum. Ben günün birinde sizin benden hoşlanma ihtimalinizi,
Ne?
yani beni sevebilme ihtimalinizi düşünerek hayaller kuruyorum.
Ne? Aa, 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 aa.
Şimdiden pişman oldum. Neyse. İyi seneler.
Başıma gelenler. Aa, tövbeler olsun. Aa, aa.